Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet vlog part değil. Part 1'i çekeceğim. Evet, durun, bisikleti ayarlayacağım şimdi. Şöyle dur bir saniye. Arkadaşlar, bir saniye bekleyin. Hemen telefonu şöyle ayarlayayım ben. Güzel mi? Tamam. Dede, hadi ilerle. Arkadaşlar, şimdi bir mola verdik. Şimdi devam edeceğim. Arabaya çarpmadan şöyle. İlerliyoruz. Hep birlikte. Çok güzel ilerliyor valla.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz vallahi. Dedem arkada kaldı. O dedem çok arkada kaldı. Şurada bir kenarda tekrar mola verelim. Arkadaşlar 2 dakika burada bekleyeceğim. Size kayıt altına bekleyeceğim hem de. Bekliyoruz. Bayağı bir beklemeyiz herhalde ama bekleyeceğim ya. Sonuçta beklemek ihtiyacımız. Hem yorgunluk da bastı birazcık bekliyorum. Efendim. Efendim. Evet. Arkadaşlar şimdi gidelim. Geri dön. Arkadaşlar gidiyoruz. Dönelim. Arkadaşlar dönüyoruz. Daha hızlı gidelim. Uhu. Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum. Şu an çekemiyorum ama var ya çok hızlı gidiyorum şu an. Şu an yani araba bir anda önüme çıksa çarparım herhalde. Çünkü bayağı hızlı gidiyorum. Oh. Vites atarak hızlandırıyorum. Çok iyiydi ya. Yok. Aa. Aa. Arkadaşlar yoruldum şimdi. Vitesi 1'e geçireceğim. Pardon. Ona. Arkadaşlar bende bir de daha yavaş gidiyor.
Neden bilmiyorum. Işığımız da var ama açmayacağım. Çünkü daha saat kaç ki? Bizim ev yani. Bu ev değil. Siz görmüyor musunuz şu evleri falan? Ama yanında bir tane ev var, o ev değil. Belki gözü olanlar görüyordur ama görmesi imkansızına geliyor. Gibi. Evet, ilerliyoruz. Şu an ilerliyoruz. Kameraya bağlı. Tamam. İlerliyorum. Bisiklet vloglarını seviyorum böyle. Arda GN kanalında da görebilirsiniz bisiklet vloglarını ama eski yani, bulmanız zor. Eskiden dediğim de birkaç ay önce. Şu an çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz. He?
Geri gelecek misin?
Çıkalım ya, gel. Evet çıkalım. Ben şu an bayağı bir hızlı gidiyorum arkadaşlar. Oh. Yoruldum. İşte ha alalım. Yavaş gidiyorum, sakin gidiyorum şu an. Ama arabayı çarpıyorduk. Yan yan.
Arkadaşlar mola verdik. Bir saniye. Ben kamerayı şimdi bir daha güzel yapayım. Durun, olmadı. Göründü mü? İyi, tamam, açalım. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi görünüyor galiba. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Neden de? Yavaş çekeyim. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Buradan da eve çıkacağız. Buradan da eve çıkacağız. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Şunu yanlayarak gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Allah nereye gittiğini ben bilmiyorum ama galiba evin yolu. Herhalde. Çok karışık bir yer. Yanımda kırık ev var. Bizim işte. Hoppa, hadi. Burada zorlanacak birazcık. Çok yok. Çık çık çık. Biraz yanları köpek var. Evet. Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Bay bay. Bu bisiklet vlogum part 2'si de gelecek. Part 2'si de gelecek. Öptüm, bye.